Hangi fikirleriniz uyuşmadı Hanife?
Ben konuşayım isterseniz.
Olur. Nasıl istersen.
Ee, ben hayatta insanlara bir defa şans veririm. Ee, ben Hanife Hanım için bir şansım. Ee, o bu şansı kaybetti. Öyle söyleyeyim.
Olduğunu
Çünkü e, gelmiş geçmiş size en yakın, en yakışacak aday bendim. O yüzden diyorum.
diyorsun.
İddialıyım da bu konuda.
Dur bir saniye.
Vay anasına sayın seyirciler. Öyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Öyle düşünüyorum.
Ya ben aramızda kötü bir diyalog olmadı da şu an şok oldum.
Ama o da kötü bir şey söylemiyor.
Gelmiş geçmiş en iyi adayım sen değildin bir kere.
Allah Allah. Siz Burak Özçivit'i bekliyorsanız onu beklemeyin. Ben de Fahriye Evcen'i bekliyorum ama gelmiyor.
Benim istediğim gibi mi olacaksınız?
İstersen o tabii ki
Sanmıyorum öyle olabileceğini. Ya da çok uzun sürebileceğini düşünmüyorum bunun.
imkan bir saniye. İmkansız diye bir şey yoktur benim hayatımda. Ölüm hariç. O yüzden büyük büyük lokmayı büyük laf konuşma.
Beyefendi, benim istediğim kişiliğe bürünürseniz siz mutsuz olursunuz, beni de mutsuz edersiniz.
O zaman kendini bana bırakacaksın.
Diyelim ki bir ilişkiye başladık.
İlişki bana ters.
Yani nişanlanacağız artık falan.
Ya ben buraya şimdi boş muhabbet için gelmedim. Bak yirmi dokuz yaşındayım.
Münasebetliyse e, o olur.
Evet, tabii ki.
E, ama aşkı tanıyan ve yaşayan biri olarak ne hissettiğini çok iyi biliyorum ve gerçekten üzüldüm. Her şeyin hayırlısı.
Teşekkür ederim.
Bir şey daha söyleyebilir miyim?
Buyurun, alkışlarla uğurluyorum.
Kendisine cevap dahi ver- vermeyeceğim. Yarın da size çok güzel bir sürprizim var. Benim bir ilişkim var zaten.
Ya al işte. İşte ya bunlar, bunlar oyundur. Çocuk değilim. Ben var ya bir şey söyleyeyim mi? Ben iki sezondur bu programdayım. Sen denize çıkıp buraya bunu bana yutturamazsın. Bırak bu işleri. Hadi gel otur buraya. Bunu bana yutturamazsın. Küfür eden, saygısızca konuşan bir gelin adayı istemiyorum. Yeter, yeter, yeter! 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 Bizi, bizi, beni bezdirdi. Beni bezdirdi. Artık nefes alamıyorum. Benimle uğraşmayın. Fake adresler, hakaretler, aileme kadar. Ya böyle bir kız olamaz. Nefes alamıyorum. Acı çekiyorum. Dedim ya bir ay işkence gibiydi. Yemin ediyorum işkence gibiydi. Ma
Aynı şekilde.
Hanife ben sen değilim. Ben e, senin yaptıklarını...
Sen istesen de ben olamazsın. Sen istesen de ben olamam.
Ben zaten olamam sen. Keşke olabilsem. Keşke olabilsem.
Ah keşke, keşke.
Yani bu kadar ünlü birisi nasıl olacağım ben?
Ünlü müyüm ben?
E, ünlüsün tabii yani.
Ya bu da beni kıskanıyor ya.
Çok kıskanıyor. Herkes seni kıskanıyor.
<laughs>
Sizin de...
Ne bileyim, keşke biraz perde, gözündeki perdeyi kaldırıp beni dinleyebilseydin ya. En azından senin için çırpınan birini görebilseydin.
Sen benim için çırpınıyor musun?
Ya sessizlik de bir çırpınmaktır.
Ne kadar da çırpınan bir erkek vallahi.
Ya şöyle diyeyim, dün e... <laughs> hiçbir şey demeyeceğim, güleceğim. Dün